Allah Allah. Uy, abi got kafalıya da ikide bir gol yiyorlar. <laughs> İki bir dedim, oradaki şakayı anladın mı? Ben de iki bir yendim ya. <laughs> Kardo senin şive niye değişti lan? Benim şivem normalde böyle kral. <laughs> Normalde bir Türkçe ağzıyla konuşayım dedim. Baktım olmuyor, kendi özüme döneyim dedim ben. <laughs> Kral. Kardo sen bugün psikoloğa gidecektin. Ne yaptın, gittin mi, ne dedi? İncinmişsin dedi. Ne dedi? İncinmişsin. O ne demek lan? Okumuş kadın. Fenerbahçe hayatını sükmüş diyemedi. <laughs> İncinmişsin dedi. <laughs> Allah incinme al. <laughs>